Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Solar Smash'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Solar Smash'ta evet şöyle bunlar bu arada bölünmüşler ama bir dakika. Bu arada Plüton da gelmiş. Ben anlamadım. Bu güncelleme gelmiş herhalde. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, baktım. E, yirmi yedi Ekim'de gelmiş. Biz bunu nasıl fark etmedik ya? <laughs> Ya aslında ben e, hangisi Gaimade ya da bunlardan birisine diye geldim ama <laughs> Plüton araya kaynadı. Şimdi şunlarda bir değişiklik yok. Var herhalde arka plan dedi. Bir dakika. Hmm, bu böyle değiş. Hayır. Yüklüm bir dakika. Şöyle kapatalım. Hep karanlık oldu. Peki değişik bir şey var. Bu aynı. Bu da aynı. Bu da aynı zaten. Tamam. Bunlarda yok. Yeni bir gezi silah gelmiş herhalde. Şu muhtemelen. Ateş etmedi. Evet, bu da yavaş ilerliyor. <laughs> Nereden geliyordu lan? Demin geliyordu, ben gördüm onu bir yerde. Yok, gelmedi. Ha, geliyor geliyor. Çok yavaş hareket ediyor galiba. Bir o var muhtemelen. Bakıyorum şu anda yok gibi ama. Yok, bu herhalde. Yeni gelen. Tamam. O zaman Plüton'a girelim arkadaşlar. Neptün'de sanki gezegenimiz, hatırlarsınız ki. Yani başka zaten ben de istiyorum Plüton'un gelmesini. Bu iyi oldu. Yalnız bakın. Şimdi Jüpiter açalım ilk önce. Bakın boyutunu görüyorsunuz değil mi? Şimdi bir de şey açalım. Yani gerçekten küçük yapmışlar. Dünyayla bakın bakın arasına. Yani dünyada çok bir farkı yok gibi gözüküyor ama. <laughs> Ben renklerini çok seviyorum Plüton'un. Ee, harika yani. Evet. Beyazlı, kırmızı, biraz da böyle krem rengi gibi. Neyse. Evet. Şöyle hemen başlayalım dedim ben. Evet. Orada hızlanmış bu arada.
Oo, Plüton hemen parçalandı. <laughs> Plüton gezegeninden bu yanlış bastık ona. Tamam, onu kullanmayacağız bu arada. Gördüğünüz gibi yenileyelim o zaman. Evet. <laughs> Şu kırmızı bölgede ay geliyor bu sefer. Her zamankinde dünyayla bu ay olmuş. Oldu. Belki hemen hemen aynı büyüklükteyiz, o yüzdendir. Yani. Evet. Plüton'da gelmesi güzel olmuş aslında. Yani diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. İçine kadar giremiyoruz genelde. Ya bir dakika, yanlış basıyoruz. Ha. Yani. <laughs> Şimdi şöyle. Oho, bayağı uzun. Yani böyle ağır metaller ve şeyler yani şunlar ve şu çok hasar veriyor. Şöyle bir dakika. Bu arada böyle bir bilinmeyen sistem demiş ama. Bunlar tavuğu eti. Bunlara zaten gireceğiz biliyorsunuz ki şöyle. Aslında bunlara şey olması güzel olmuş yani, böyle bölmeleri. Yani bölündükçe <laughs> yani hani bir şeyden toplamaları güzel olmuş. Buna gördüğünüz gibi bir etki yaratmıyor mesela. Şöyle. Şöyle bak, bak. Hiçbir şey yapmıyor gördüğünüz gibi. Bir de bu, bu şey yapalım. Dediğim gibi ben çok istiyordum Plüton'un gelmesini. Demek ki duydun <laughs> sesimizi. Ya da gelecekti zaten. O zaman şey de güncelleme gelmişti. Smash'a da. Arkadaşlar ona ben bir bakalım. Güncelleme geldiyse çekeriz videosunda onu da Smash'a. Gelmediyse ya şu şu silahın ee, parlaklığını biraz kıssalar iyi olur yani. Şeyini.
Çok bir çok göz alan bir şey var. Orayı kıssalar iyi olur birazcık. Onun dışında güzel yeni yeni güncellemenin gelmesi. <laughs> Oyunda beraber öğrenmemiz de bir garip. Yani, evet. Peki yeniden sıfırlayalım. Ve geze-, cüce gezegen. <laughs> Cüce gibi boyu var gerçekten de. Yani. Evet. Bir fayda etmedi yani bunları. Ben de bekliyorum ne yapacaklar diye. <laughs> Ay arkadaşlar. Aa, o tarıyor. Oo, bakın rengi dönüştü, tamam bitti. Gördüğünüz gibi <laughs> artık Plüton'un rengi yok. Plüton, Plüton olur böyle bir şey görmedi. <laughs> Peki önce biraz sıfırlayalım şöyle. Hadi. Güzel. Şu kaldıydı burada. Şunu da şöyle saldırsın. Bir dakika. Ya oradaymış. Evet. Hadi bakalım. Ya biraz yavaş bunların şeyler ama bilmiyorum, ayarlanabilir mi bunlar? Pek şey değil. Şöyle bakalım. Evet, bunları şey koyuyor.
Tamam, ona saldırıyor. Ve de biz bunu da görmüş olduk. Şimdi son kez canavarlarla saldıracağız. Bunlar zaten bilindik gibi. Bunlar hiç hızlı değiller. He, bir tanesi var. Ha, şu bu herhalde dönüyor sürekli. Bakın şimdi bir alttan yani direkt düz gitsen ya. Bakın şöyle bakınca bir şey yok. Şöyle bakınca. Dur. Bozduğu için şimdi. Bak hiçbir şey yok ama şimdi araları daha boşluktu. Yani gördüğünüz gibi bakın dolanıyor sürekli. Ve ilk temas gerçekleşmedi. <laughs> Niye hala? Şimdi daha şey oldu. Tabi bu gezegende de kimse yaşamadığı için. O ne lan? Kafayı yedi oyun. Peki şuradan da şöyle bir şey saldırsın. <clears throat> Şimdi ahtapot gibi sekiz kolu var. Belki bir... Ya sekiz dokuz tane kolu var şimdi böyle alacak oradan parça gidecek. Evet, giderken de çok büyük şey çıkardı. Git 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 git. Hadi git çabuk git. Plüton'u tokatlamaya gelsin bakalım bu. Tokatlayacak şimdi. Ha, geldi. O kadar uzaklıktan vuruyor bir de ya. Bir dakika. Bir dakika. Vur. Vursanıza, neyi beklediniz? Buna vurmayacaklar galiba. Şimdi vurdular. Tamam. O zaman yeniden e, bütün haline getirelim. Ve son kez şunu saldıralım. Tamam, sen devam et. Patladı. Yok, patlamadı. Evet.
Evet, bu da böyleydi. En azından. Evet arkadaşlar, bugün Plüton gelmiş. Zaten ben de çok istiyordum, bekliyordum. Gelmiş. <laughs> Sonra onu da böyle patlattık. O da yararlandı bu şeylerden. Şimdi aha, bir daha geldi diyor. Gördüğünüz gibi bir de böyle bölünmüş. Bu gezegende bu bölümde yani güneş sistemi sınıfında üç gezegenimiz kaldı bizim burada oynayacağımız. Sonra böyle burada iki tane, burada da iki tane. Yani bunlarla yolumuza devam edeceğiz. Tabii e, şu bilinmeyen sistemle onu şu bulmaya çalışacağım. Zaten onu da şey yaparsak hallederiz. Evet. Plüton'umuzu gördüğünüz gibi böyle. Eğer daha fazla bu videolardan istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.